Marmaris Emlakçılar Derneği 3 Şubat'ta olağan genel kurulunu düzenlemiş ve yeni başkanını seçmişti. Seçim sonunda Mustafa Ünal derneğin başkanı olmuştu. Seçimden sonra dernek üyeleri ve yönetim kurulu bu hafta sonu düzenledikleri bir kahvaltıda buluştu. Resmi olarak ziyaretlerini gerçekleştirdiklerini ve yönetimlerini oluşturduklarını belirten Ünal, bir kahvaltı organize ederek sektördeki sorunlarını ve bu sorunların çözümlerini konuşmak için bir araya geldiklerini söyledi.
Biz seçildikten sonra bu ilk üyelerimizle bir araya gelişimiz. Daha önce biliyorsunuz sizinle bir tanışma kahvaltısı yaptık ve daha önce de ziyaretlerimizi yaptık ama üyelerimizle ilk defa bugün bir araya geliyoruz. Sizinle görüştükten sonra şu anda basına kapalı olarak biz kendi dertlerimizi paylaşacağız üyelerimizle. Sorunlarımızı masaya yatıracağız başarabildiğimiz ölçüde. 2 aylık sürede neler yaptığımızı ve bundan sonra da neler yapacağımızı üyelerimize tek tek anlatacağız.
Bu toplantıların devamının geleceğini belirten Başkan Ünal, her ay bir araya gelmeyi planladıklarını ifade etti.